Sütçü İmam 1871 yılında Kahramanmaraş'ta doğdu. Geçimini Uzunoluk semtinde süt satarak sağlıyordu. 31 Ekim 1919 günü Uzunoluk hamamında çıkan 3 kadın ve bohçalarını taşıyan bir erkek çocuğu gören Fransız Ermeni devriyesinden bir asker, "Burası artık Türk memleketi değildir. Fransız müstemlekesinde peçe ile gezemezsiniz." diye bağırarak kadınların peçesini açmak istedi. Kadınlar bu arada bağırarak yardım istediler. Olaya ilk müdahale eden Çakmakçı Sait, "Gavur oğulları, dokunmayın bacılarıma." diyerek Fransız Ermeni lejyonerlerinin üzerine yürüdü. Üzerinde silah olmayan Çakmakçı Sait, askerlerin açtığı ateş sonucu ağır yaralanarak hayatını kaybetti. Olayı gören Sütçü İmam, silahıyla bir Fransız Ermeni lejyoner askerini öldürdü, bir diğerini de yaraladı. 31 Ekim 1919 tarihinde düşmana ilk kurşunu sıkarak Kahramanmaraş'taki Kurtuluş Hareketi'ni başlatmış oldu.